Herkese merhabalar. Kanalıma köşeme kalbime hoş geldiniz. Canım takipçi arkadaşlarım nasılsınız? Nasıl iyi olalım gerçi değil mi? O kadar aslında bu videoyu çekmek istemiyordum ki ama durup düşünüp haberleri izleyip böyle kafayı yemek üzereydim. Kendimi oyalayacak bir şey bulmak istedim. Siz de bana çokça sormuşsunuz 9. bölüm ya da fragmanın analizini yapar mısın diye. Sizi de kırmak istemedim. Bir de sizinle iletişimde olmak gerçekten rahatlatıyor beni. O yüzden belki de beni görmek size iyi gelir diye bu videoyu akşam akşam çekmeye karar verdim. Videoma geçmeden önce umarım hepiniz çok iyisinizdir. Lütfen bundan sonra tedbirlerinizi alın. Binaların da hangisi sağlam hangisi diye bilemiyoruz ki herkesin içine bir korku düştü. Allah korusun deprem olduğunda ben yaşayabilecek miyim diye. Hatta bu yüzden de size uygulamalarla depremle ilgili bilgi verici bir video da çekmek istiyorum. Onun öncesinde araştırmalarımı yapacağım. İnşallah size faydalı bilgiler toplayabilirim. Bu videomu da dizi analizi kitap karşılaştırmasından çok hem sohbet havasında hem de kendi yorumlarımla analiz edeceğim. Çünkü bazı karakterleri kitapta olmadığını artık söylemiştim. Yani çok ciddi boyutta analiz yapmamı beklemeyin. Zaten kafam da yerinde değil. Biraz olsun sizin enerjinizi alıp ben de size bir şeyler verip karşılıklı birbirimizi yükseltelim istiyorum. 4-5 gündür yerde miyim gökte miyim bilmiyorum. Siz de öylesinizdir. Hepimizin yüreği yanıyor. içimiz buruk. Mucize dediğimiz olaylar aslında ihmalden dolayı mucize olarak atlettiğimiz olaylar yazık değil mi o yavrulara o insanlara ne diyeceğimi bilemiyorum biraz daha konuşursam ağlayacağım çok moralim bozuk sizde instagramda beni takip edenler gördünüz zaten duygu durumu biraz olsun havamız değişsin sizin yorumlarınızı okuyup kafamı dağıtmak için açıkçası bu videoyu çekiyorum hazırsanız kırmızı odanın 9. bölüm dizi analizi ve sonrasında da 10. bölüm fragman analizim geliyor 9. bölüme başlarken yine ile başladık. Kapkaç olayıyla bitmişti 8. bölümün son sahneleri. Başlarken seanstaydı. Ben şaşırdım. Ne oldu? Hayal mi gördük diye. Sonrasında size dediğim gibi kitapta kapkaç ya da yaralama ile ilgili bir şey yok. Dizinin finaline heyecan katmak için böyle bir final yapmışlar anlayacağınız. Daha önceki Alya'nın videosunda bahsettiğim üzere anne artık hapishanede 3-4 ay kaldıktan sonra İstanbul'a değil Ankara'daki evine geliyor babasıyla ve kızıyla birlikte. Ama maalesef akli dengesini yitiriyor her geçen gün. Bu arada önceki videomda Alya'nın annesini suçlar gibi konuşmuştum. Evet orada çok haklı yorumlar yapmışsınız. Hani Alya'ya üzülüyorsun, insanları yargılamayalım diyorsun. Ama annesini sen yargılıyorsun demişsiniz. Sadece şunu söylemek istiyorum. Bu nasıl bir anne derken kitapta defalarca, dizide de gördünüz zaten. Babasının Süreyya'yı doktora tedavi amaçlı götürmesi, ısrar etmesi ve Süreyya'nın bunu reddetmesi bölümü vardı. Baban neden anneni doktora götürdü? Götürmedi. Hmm, götürmek istedi. Hmm, kaç kere hmm, randevu aldı ama annemi götürmeyi başaramadı. Ben ona istinaden aslında bu nasıl bir anne? Tamam akli dengesi yerinde değil ama içinde biraz da olsun iyileşmeye dair bir istek yok mu diye düşünmüştüm. Ama haklısınız akli dengesi yerinde olmayan bir insan, kendini unutmuş bir insan evladını zaten nasıl düşünebilir o halde? 9. bölümde gördüğünüz her şey kitapla birebir uyumlu ilerliyor. Ya! <laughs> Yakaladım leblebileri düşürmesi olayından kol kırılması olayına, Ayla'nın yaşadığı duruma, babasının annesini dövmesine, daha sonra annesinin daha büyük hasta olmasına, hatta ulvi insanlarla kendini konuşuyor sanmasına kadar ilerliyor boyut. Bu hafta ayrıca Aliya ile ilgili çokça sorduğunuz sorular ve cevaplar bölümünde yayınlayacağım kanalımda. Videonun sonunda da size çok enteresan bir bilgi vereceğim arkadaşlar. Benden duymuş olmayın ama galiba Süreyya gerçek hayatta yaşıyor olabilir. O videomda anlatacağım detayları oradan izlersiniz artık şimdilik aramızda. Alya'dan sonra madalyonun içi kitabındaki 209. sayfada yer alan tahtını çaldıran adam hikayesindeki garip beye geliyoruz yine. Size söylemiştim geçen hafta zaten. Gülser Hanım'ın sadece bir seans geliyordu. Ondan sonra hiçbir kitabında garip ile ilgili hikayeyi duymuyorduk. Menekşe ile arasında ne geçti? Öldü mü kaldı mı? O konularla ilgili bilgimiz yoktu. Ama tabii ki hikaye tuttu diye uzatıyorlar şimdi. Hayal dünyasında Menekşe'yi öldürmeler, onun gerçek olmadığını söylemeler, reyting uğruna yapılmış, heyecan katılmış sahneler var. Yalvarırım yapma. Asıl. Bu arada Garip Bey seansa getiren Salih değil, kitapta Yaşar Bey diye bir insan var. O da başka bir seansa geliyor panik konulu hikayede. Yaşar Bey'in tavsiyesiyle Garip Bey seansa geliyor. Salihle Garip'in hiçbir ilgisi yok. Bunu nasıl bağlayacaklar ileride izleyip göreceğiz. Son olarak da duygu karakterini bana çok sormuşsunuz. Kimse duygunun nasıl olduğunu, ne istediğini merak etmiyor. Dersleri iyi olsun da ne olursa olsun. Duygu karakteri kitapta yok arkadaşlar ama yine madalyonun içi kitabındaki bir hikayeyle benziyor girizgahı. O hikayede 159. sayfadaki ölümle dans hikayesi. Ölümle dansı gösteren hanımın seansına gelen 17 yaşındaki bir kızın başından geçen bir seanslık olaylar anlatılıyor. O da şöyle, üniversite sınavına hazırlanmak istiyor. Ailesi, aynı duygunun ailesi gibi onun çokça başarılı olması için her türlü masraftan kaçırmayıp çok destekliyorlar. Bu sınavda başarılı olması hayattaki en büyük amacı oluyor tüm ailenin de, genç kızın da. Ama kız daha sonra bu psikolojik baskıya dayanamıyor, intiharın eşiğine geliyor. Kitapta olan kızın karakteriyle duygunun arasındaki fark, buradaki kız şımarık ve çok hırslı. Hırsına ve azmine yenik düştüğü için başarısız olmaktan korktuğu için de intihara meyle diyor. Aman sınava girsem ne olacak? Üniversiteyi kazansam ne olacak? Zaten hayatım bir bölümünde başarısız olacağım. Ailemi mahcup edeceğim. Onların bana yaptığı, sunduğu imkanlara rağmen ben onları hiçbir zaman tatmin edemeyeceğim. Ha 70'imde ölmüşüm, ha 17 yaşımda ölmüşüm. Yaşamak istemiyorum. Bana ne, bana ne kıvamında bir kız. Duyguda ise olay bambaşka. Ya öğretmenlerim görürse? Ya annemler görürse beni mahveder. Bir daha yüzüme bakmazlar. Beni internetin gençlerimiz için bazen ne kadar tehlikeli olduğunu, onların duygularının suistimal edilebileceğine dair toplumsal bir bilinç oluşturmak için hikayeyi böyle kurgulamış olabilirler ya da tamamen baştan yaratılan bir hikaye olabilir. Bu arada beni çokça takip eden, çok güzel yorumlar yapan canım kardeşlerim, yaşı küçük olan, çok güzel arkadaşlarım var. Ben sizden tek isteğim gençlik hatasıdır başınıza bir şey gelir, bir çıkmaza girersiniz. Kendi içinizde bunu çözmek yerine ebeveyninizden, arkadaşlarınızdan, size en yakın gördüğünüz kişilerden ya da psikologlardan destek alın. Çünkü aklı başında hiçbir ebeveyn çocuklarının kötülüğünü istemez. Evet başta kızabilirlerse yapmış olduğunuz hatalar yüzünden ama o kızma sonra sizin elinizi tutup çözüme kavuşturmaya dönüşüyor. O yüzden anne baba korkusuyla içinize attığınız kendi içinde çözemediğiniz travmalara sebep verebilecek, çıkmazı sürükleyebilecek olaylar yaşadığınızda lütfen çekinmeyin. Rehberlik servisi olur, arkadaşınız olur, başka gördüğünüz bir büyüğünüzden bu konuda destek isteyin. Benim annemin bana küçükken gençliğinde söylediği çok güzel bir laf vardı. Kızım olur da bir gün yanlış bir şey yaparsan sakın bana söylemekten çekinme. Ben belki kızarım, belki sana tavır alırım ama 5 dakika sonra bu sorunu nasıl çözeceğiz diye oturur seninle ağlarım. Çözüm yolunu bulurum. Çünkü hayatta hiçbir şey benim evlatlarımdan daha değerli değil derdi. Bunu lütfen aklınızdan çıkarmayın canım arkadaşlarım. Dizinin kapanışında da melek geliyor. Meliha'nın kızı Melek gelmiş deyin. O zaman görüşmek isteyecektir. Ne alaka melek dedi hepimiz içimizden. Çünkü ben size gerçek hikayeyi hem Melia'da hem de Melek'in hayat hikayesinde sayfamda anlatmıştım. Normalde meleğin 2-3 yıl sonrasında seansa gelmesi lazımdı. Melekten 2 hafta sonra geliyor. Anlamadım heyecan tam tavan yapsın diye mi bunu yaptılar ama kitapla bu kısımda alakası yok arkadaşlar. Gelelim 10. bölüm fragmanına. Fragmanda garipi görüyoruz. Menekşe kolların arasında aygın mı baygın mı ölüyor mu anlamıyoruz. <laughs> garip öldürmeyeceğim dedi. Seansta da tekrar ağladığına göre büyük ihtimal Menekşe bir cani tarafından katledildi ve garip de onu kollarının arasında can verirken ya da can vermiş bedenini daha sonrasında bir otel odasında buldu gibi hissettim ben. Siz ne düşünüyorsunuz bilmiyorum zaten iki güne göreceğiz hep birlikte. Garipten sonra fragmanda Alya'nın size daha önce anlattığım ikinci büyük travma banyo travmasını sahnesi çekilecek belli ki. Öyle bir bağlansak ki ölümü unutsak. Bundan sonra sen yoksun artık. Çünkü Alya hastaneye kaldırılıyor. Babası onun yanında. Yani belli ki Süreyya artık iyice cinnet getirip bir şeyler yapacak. Bunu zaten anlatmıştım size daha öncesinde. Ama şöyle bir şey var ki bu fragmandan anladığım kadarıyla Alya'nın artık annesiyle ve içsel Sorunlarıyla ilgili dönemi kapanıyor. Bundan sonra da iki bölüm maksimum ben Alya'nın güzelleşme serüvenine veriyorum. Son olarak da Meleği görüyoruz. Öldü sanıyor. Yaşadığından haberi var mı? Doktor hanım, annem. Tekrar dediğim gibi Meleğin şu an ortaya çıkmasını hiçbir anlam veremedim. Kitapla bağımsız ama galiba kitaptan bağımsız yapıyorlarsa da. Melekle Meliha kavuşacak mı acaba diye bir fikir de geldi aklıma. Bu kadar kısa süre sonra çünkü meleğin ortaya çıkması, onun gece hayatının olması, bir adamla evlenmesi, çocuk yapması bu kısımları tamamen atlamışlar. Genç kız haliyle olduğu için Meliha da daha ölmemişse eğer Melekle Meliha kavuşur gibi mi? geldi arkadaşlar. Fragman analizimiz de böyleydi. Aslında bölüm analizi ve fragman analizi gerçekten bahane oldu. Biraz olsun kafamız dağılsın diye bu videoyu çektim. Umarım sizin de biraz olsun kafanız dağılmıştır. Lütfen kendinize dikkat edin. Anda yaşamanın kıymetini biraz daha olsun anladığımız günlerdeyiz. Yarının garantisi yok, geçmişte bir derdimiz olmasın artık. Çünkü elimizdeki tek şey şu an mevcut yaşadığımız bu durumdur. Onu da en güzel şekilde, en farkında olarak, en huzurlu şekilde yaşamaya gayret etmekten başka elimizden hiçbir şey gelmiyor. Daha faydalı videolar çekmeye devam edeceğim. Kader motifi ile ilgili videomu istemiştiniz. Onu da çektim. Geçen pazar günü sayfamı yükledim. Onu da bir izlemeyenler göz atsın derim. Kaderinizi değiştirmek mümkün mü? Gelin hep birlikte bir farkına varıp şu dünyayı iyiliklerle, sevgilerle donatalım. Kendi kader motiflerimizi tekrar baştan yazalım arkadaşlar. Son olarak da bu olaylardan dolayı kitap çekilişlerimi ara verdim ama bundan sonra her hafta size kitap çekilişleri yapacağım. Hangi kitapları istediğinize göre oylamalarda yaparız. İstediğiniz kitapları her hafta bir kişiye hediye edeceğim. Benim elimden gelen şimdilik bu kadar. Güzel enerjilerimizle birbirimize destek olmamız gereken bir dönemdeyiz. Lütfen kendinize iyi davranın. Bana verdiğiniz bütün destekçi güzel enerjiler için tekrar çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Hayatıma muzellikler getirdiniz. Benim söyleyeceklerim şimdilik bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Sizi çok ama çok seviyorum. Sağlıkla kalın. Bye bye.